Her birimiz bu dünyaya misafiriz. Kimse sonsuza kadar da yaşamayacak. Ama gördüğüm, tanıdığım hayatlar içerisinde en üzüldüğüm, en pişmanlık içeren hayatlar kendi potansiyelini keşfetmeyenler. Yorulduğunda dinlenmek yerine vazgeçenler, eyleme geçmek yerine erteleyenler, niyet edip hiçbir zaman bunu eylemle, hareketle, aksiyona dönüştürmeyenler. Ve bu insanlara baktığımda kendi potansiyeline ihanet etmenin bedelinin bu yolculukta kendi içimizdeki başarı algısını tamamlamaktan çok daha acı verici ve çok daha zor olduğunu gördüm. O yüzden içinizden bir ses ya bunu yapmak zor derse yapmamanın bedelini düşün. Onunla yüzleşmek daha zor değil mi? Hepiniz kalbinizde güzelliklerle inşa ettiğiniz hayatı yaşamayı hak ediyorsunuz. Bunu ne olur bilin. Bunu çekip almak yerine, savaşmak yerine, mücadele etmek yerine kendinizle, psikolojinizle, bedeninizle, ruhunuzla işbirliğinde bulunun. Göreceksiniz ki bugünün hayalleri yarının hakikati olacak.